Bu Spark. Burası da Celestia'nın şatosu. Hah, Prenses Celestia da burada.
Aşağı iniyorum. Hop. İşte geldim. Bahçede bir paket gördüm.
Aa, bu Prenses Twilight Sparkle.
Beni çıkartın buradan artık.
Tamam tamam, çıkarıyorum. Tokanı unutmayalım. Saçında çok güzel duruyor fiyonklu tokan. Bavulunu da yanına koyalım. Kutuyu açmaya devam edebiliriz. Bir sepet sanki. Wow, şu renklere bakın. Bu bir vagon. Peki makinist kabini nerede? Heh, işte geliyor. Kancasını da takalım. <laughs>
Benim arkadaşlık trenim bu.
Buradaki paketi de açalım. Neler varmış içinde? Sparkle'ın tokası. Onu da Prenses Celestia'ya takalım. <laughs> Çok yakıştı. Fotoğraf makinesini Sparkle'ın boynuna asabiliriz.
Gülümse Celestia.
Güneş gözlüğünü de takalım. Kokteyl içer misiniz? Bu senin için Twilight Sparkle. Bu da senin için Celestia. Arkadaşlık treni de geldi. Artık gitmeye ne dersin Sparkle?
<laughs> Tamam. Teşekkür ederim.
Eşyaların olduğu küçük vagonu unutma.
Onu da kancasından tutturalım.
Teşekkür ederim Celestia.
Rica ederim. Yine gel, görüşürüz. Ah! Bavulunu burada unuttun.
<laughs> İşte onu da buradan alabilirim. Bye bye.
Sparkle gittiğine göre ben de yatmaya hazırlanabilirim. Tacımı çıkartayım. Fiyonklu tokamı da çıkartayım.
Kolyemi de buraya koyabilirim. Uyku bandımı da takayım. Ve uyumaya hazırım. <laughs> Ben de banyo yapayım. <laughs> Çok güzel. <laughs>
Şimdi havluyla kurulayalım her yerini Spark. İşte böyle.
Çok uykum geldi.
İyi geceler arkadaşlar.